Oktay Kaynarca'nın sunumuyla ekrana gelen fenomen yarışma programı Kim Milyoner Olmak İster'in geçtiğimiz haftaki bölümünden seçtiğimiz anlarla karşınızdayız.
Yarışmacımız Çağla Taşdelen geliyor.
Merhaba.
Çağla Taşdelen yüz bin lira seviyesinde Guinness Rekorlar kitabı ile alakalı bir soruyla karşılaştı.
Kredi kartı çok iddialı. Yani gerçekten Guinness Rekorlar kitabına girer. Bir de otomobil ruhsatı bundan daha fazla olanı vardır diye düşünüyorum ya. A ile C'yi eledim. Kredi kartı ile otomobil ruhsatı arasında şu an gelgitler yaşıyorum. Kredi kartı diyeceğim galiba ya. Yani hiçbir fikrim yok ama kredi kartı diyorum şu an. Evet. Son kararım. Kredi kartı. Dedim. Vallahi.
Hindistan biliyorsun böyle hani düğünleriyle, şatafatlarıyla, zenginlikleri aynı zamanda fakirlikleriyle de ünlü bir ülke. Zengini çok zengin, fakiri çok fakir.
Evet.
Ve böyle bir adamın bin altı yüz otuz sekiz tane arabası olamaz mı?
Yani olabilir ama ondan daha çok olanı vardır diye düşündüm.
Daha fazla bin altı yüz otuz sekiz arabadan bahsediyoruz.
Aa, yapmayın. Gerçekten mi ya? Diğeri miydi?
Bilmiyorum, ben de fikir yürütüyorum.
Yok, olabilir. İkisi arasında kaldım zaten ve e, uydurmayı tercih ettim. Neden bilmiyorum. <laughs> Hani emin değildim zaten. Onu öyle hissettim. Nedense böyle. Ya beni niye korkutuyorsunuz?
Çağla Taşdelen iki yüz bin liralık soruda İstanbul, Ankara ve İzmir'den sonra nüfusu en kalabalık olan şehri aradı.
Siz kesin biliyorsunuz bu sorunun cevabını. O böyle <laughs> öyle bakıyorsunuz ki yani çok gerildim. Adana diyeceğim ben. Adana demek istiyorum. Adana dizisi Adana'da çekilmişti değil mi sizin?
İstanbul'da.
Kalabalık mıydı? İstanbul'da mı çekildi?
İstanbul'da çektik. Bir bölümünü Adana çektik.
Hmm. Bir bölüm orada çekildi. <laughs> Kalabalık mıydı diye de soramıyorum. <laughs> Tamam, o zaman Adana. Son kararım.
Joker kullansan ve Adana çıkmasa ne derdin?
Bursa derdim.
Önder Yurdagül iki yüz bin liralık soruda Asya kıtasının yüz ölçümü en büyük olan ülkesini aradı.
Asya kıtasının toplam yüz ölçümü en büyük ülkesinin Rusya olduğunu düşünüyorum. O yüzden kendi şansımla bir sonraki soruyu inşallah görebilirim. A. Rusya. Emin olmamakla beraber son kararım.
Kazakistan'a gittim mi hiç?
Ben buradan şöyle gideyim. Kazakistan çok gidip geldim ama gitmedim. Yani hani cevapta gidip gelmeyi çok düşündüm ama gitmeyeceğim. <laughs>
Önder Yurdagül üç yüz bin lira seviyesinde futbol dünyasından gelen soruya bir süre akıl yürüttükten sonra cevap vermeyi tercih etti.
Ali ile Feyyaz iki santrforsa bunlar beş altı gol atmış olabilirler. E, Metin sağ bek. Bir sağ bek beş gol attıysa çok şaşırırım yani. Hani onu da bilmemem de sıkıntı olabilir. E, çünkü önemli bir bilgi. Ben B üzerinde mantığımı yürütüyorum. B, Metin üç, Ali dört, Feyyaz üç. Son karar.
Biraz evvel Metin'in sağ bek olduğunu hatırladım. Biliyorsun aslında bunu ve soru da neredeyse orada sonlanmıştı, cevaplanmıştı.
Anlamadım.
Önder Yurdagül beş yüz bin lira seviyesinde kahramanlar dünyasından bir soruyla karşılaştı. Yarışmacı soruyu gördükten sonra çekilme kararı aldı.
Çekilmeyi düşünüyorum.
Son kararım.
Evet, üç yüz bin lirayla eve gitmek de fena bir fikir değil. Son kararım.
Söyle bakalım içinden geçen cevabı.
Ya açıkçası son kararım Spider-Man'di. Yani Thor'la ilgili hiçbir fikrim yok. Batman çıkarsa da çok çok üzüleceğim yani.
Evet. Bu Batman'in ve Spider-Man'in kostümleri var.
Evet.
Ve başlıkları var. Bildiğin üzere bir kostümle geziyorlar. Bir tek Superman'in yüzü gözüküyor. Yani olduğu gibi sadece bir meşhur bir o kostümünün dışında başı, yüzü açık. Kimlik değiştiriyor.
Ülkü Aleyna Sert yüz bin lira değerindeki soruya joker kullanmadan yanıt verdi.
Anne evladı konusunda hassastır yani. Ne olmuş olabilir gitmeyeceği diye düşünüyorum.
Galiba ilk aklıma gelen, yakın gelen cevabı söyleyeceğim. C. Sadece annesinin geldiğini son kararım.
Ülkü Aleyna Sert iki yüz bin lira değerindeki soruda verilen kısaltmanın karşılığı olmayan şıkkı bulmaya çalıştı.
Ve bundan A şıkkı çok sıcak geliyor bana. Hiçbir fikrim olmasaydı kesinlikle çekilirdim. Ama şu an cevap verip ben cevap vereceğim.
Verecek misin?
Evet.
Peki.
Risk almak istiyorum. Emin değilim ama A ve başkası son kararım.